Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün büyük, orta veya küçük yemek yarışması 2 challenge oyunumuz var arkadaşlar. Beklediğimiz like sayısına ulaştığımız için bu serinin ikincisini çekeceğiz. Diğerinde ödül olarak Lina'ya oyuncak vardı. Taner'le ikimize de 1000'er lira para ödülü vardı. Yarışmayı kim kazanmıştı? Lina ve ben kazanmıştım. Taner kaybetmişti. Şimdiki ödülümüz yine Lina istediği bir oyuncağı alma hakkına sahip.
<laughs> Hadi bakalım.
Taner sen ne istiyorsun?
Ben kazanırsam sana her şeye evet yaptıracağım. 24 saat.
Ama onu karşılıklı çekecektik be Taner.
Sıra bende artık yani. Ben o kadar şey yaptım.
Arkadaşlar izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Taner'e 24 saat her şeye evet videosu çekmiştim.
Çok komik.
Bir gün boyunca her şeye evet ve inanılmaz komik şeyler çıkmıştı ortaya.
<laughs>
Tamam, kabul ediyorum.
Tamam, ediyor musun?
Ben kaybedersem sen bana 24 saat her şeye evet videosu çekeceksin.
Ben kaybedersem?
Sen kaybedersen bana da ne al? Bisiklet istiyorum ya.
Nasıl bir bisiklet?
Bayağı bisiklet sürmek istiyorum.
Nerede sürecek?
Gerçi nerede süreceğim? Her yerde kapanma çıktı.
Kapanmış bisiklet.
Ay çok istiyorum bisiklet sürmek. Yok, o zaman başka bir şey isteyeyim. Her şeye evet videosunda da istediğim her şeyi aldırdım.
Arkadaşlar yazsın, yorumlardan seçelim.
Evet, evet arkadaşlar, söz veriyorum, içinden en beğendiğim, böyle bana cazip gelen bir şeyi seçeceğim.
Bence de. Daha iyi olur.
Siz yazın yorumlara ne isteyeyim arkadaşlar. Oradan seçeceğim, seçtiğim kişinin de ismini videoda okuyacağım aldığım gün. Şu isim yazmıştı bunu, bunu o isim sayesinde alıyorum diye videoda da ismini okuyacağım. Söz.
Tamam, iyi fikir.
Yorumlara değişik değişik şeyler gelsin o zaman. Dayanın yorumlara ve şimdiden like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuz başlasın.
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 Peki, kapışın.
Bana mı kaldı?
<laughs> Ne geldi?
<laughs> Lina'ya.
Orta, orta güzeldir. İyi bir başlangıç. Hadi büyük gelsin Taner'e.
<laughs> Küçük.
Küçük ya.
Lina'ya büyük geldi.
<laughs> Ay canım benim. Aç bakayım.
Büyük zaten, neyini açıyoruz?
Büyük, evet büyük geldi.
<laughs> Sona en çok kaldı.
Belki güzel bir şeydir anneciğim. Hadi seç şuradan güzel bir yiyecek. İnşallah güzel bir yiyecek gelir. Taner'e de hep güzel yiyecek geldiğinde küçük geliyordu. Kötü şeyler geldiğinde de büyük geliyordu.
<laughs> Büyük.
Ah canım. Aynı tarzda devam edelim inşallah.
Hı.
<laughs> Hadi kızım çok güzel bir şey seç anneciğim. Oo, çikolata sosu.
Çikolata sos, şansa bak.
Çikolata sosu. Lina yer. Lina yer.
Şanslısın kızım.
Şanslısın. Taner'e yine küçük geldi. Güzel geldi ya.
Küçük, iyi.
Küçükle başladı.
Evet.
Evet, benimki normal yemek kaşığı arkadaşlar. Taner'inki de küçük çay kaşığı.
Benimki çay kaşığı yine.
Lina'nınki de kepçe arkadaşlar. Yemek yapmakta kullanılan büyük kepçelerden.
Büyük.
Neyse ki sana çikolata sosu çıktı Lina'cığım.
Evet ya, acı çıksaydı ne yapacaktın?
Ye, aynen. Acı sos çıksaydı direkt eksi puan alırdın. Yiyemezdin sen onu.
Bir de bu arada kağıt kalemi insaflı anne, insaflı.
Dur bir insaflı annem, dur biraz doldurayım da.
Çok insaflı. Çok insaflı doldurdun ama.
Tamam, bir saniye.
Çok güzel, evet, evet, insaflı, insaflı,
Oynatma.
Tamam, oynatma.
insaflı ya.
Şimdiden doldurdum ki sen anca yersin. Başla bir an önce Lina.
Düz tut.
Ben de doldurdum.
Bana da doldur.
Taner, <laughs> ay çok zor olacak senin için bunu yemek Taner ya.
Evet, çok zor bakın arkadaşlar.
Lina'cığım dökme, hadi başla.
Bitti. <laughs>
Hafif çikolata canım, ne var?
Güzelmiş, üzerine değdirme.
Çok güzel.
Oo Lina, bitirdin. Kaşığı da yiyecek neredeyse.
Benimki de bitti.
Kepçeyi de yiyeceksin Lina.
Kurtulduk. Bu el herkese artı.
Evet, güzel tatlı bir başlangıç yaptık. Tamam, yeter.
Herkes artı. Bravo, Lina da yedi yani.
Yeter, kepçeyi de yiyeceğim.
Gösterelim. Bitmiş bitmiş, bunu sayarız. Hadi kızım küçük seç ya. Sen, sana kıyamıyorum ben. Seç. Aldım.
Lina'dan bana kalmıyor ki. Sona kalanı bana ver.
Oley! Küçük! Küçük geldi.
Ver birisini.
Küçük! <laughs> Küçük.
Baba diyorum.
Hadi orta. Hadi annem.
Oo, büyük geldi bana.
Oley be.
Aa,
Oley.
orta.
Orta.
Hadi seç bakalım.
Seç, kötü bir şey seç annem. Anneye küçük geldi kızım.
Güzel bir şey seçelim.
<laughs> Niye orta geldi sana?
Hadi.
Kabak.
Kabak, Allah, ben onu nasıl yiyeceğim?
Kabak geldi. <laughs> Aa, ben çok severim. Keşke kötü gelseydi yani.
Oo, kabak, çiğ kabak.
Evet. Lina da yer. Yarım kabağı yersin. Taner bunu yiyecek arkadaşlar.
Ben onu nasıl yiyeyim ya?
Tamamını. Al canım. Orta şöyle olur. Şu iyidir.
Şu an ortamız ağır.
Evet, benimki de küçük olduğuna göre bir dilim aldım.
Büyük nasıl olacak?
O da sen hepsini yiyorsun.
<laughs> Ben bunu yiyemem, bitirdim.
Yiyeceksin. Bir şey yok, gerçekten çok güzel tadı.
Nasıl yiyeyim?
Ve çok sağlıklı.
Şu ucunu alayım bari. Fena değil.
Rukiye artı, ben yedim. Çok güzel. Keşke bana gelseydi büyüğü.
Hepsini nasıl yiyeceksin ya?
Kötü şeyler de gelseydi bana. Küçük. Aferin kızım.
Yiyemeyeceğim.
Ciddi misin?
Yenmez böyle çiğ çiğ ya.
Gerçekten mi? Eksi. Taner eksi.
Maalesef bu yenir mi ya arkadaşlar?
<laughs> Yenir ne var?
Şuna kocaman bir de.
Ben inan bundan 5 tane yerim. 1 kilo yerim yani bir oturuş.
Ben yiyemem.
Ben yerim arkadaşlar. 1 kilo yerim. Ne var ya şunu yemekte?
Anne bana artık koy, sanırım yiyebileceğim.
Ye kızım ye. Çok güzel.
Yuh.
Harbi yok yani.
Ben çok severim.
İlk eksi.
Anne bana şimdiden artıyı koy, ben yiyeceğim.
Yedikten sonra annem göreyim de. Bu arada da iftardan sonra çekiyoruz bunu tok karına.
Evet.
İftardan kalktığımız gibi yemek yarışması bizi gerçekten zorlayacak bugün.
Evet, nasıl yiyeyim ben onu?
Büyük çıkanlar yandı yani. Dişinden yiyemiyor ya, yiyecek de. Sallanıyor ya dişleri. Yandan yandan <laughs> yiyor. Kabuğunu yiyip durma. Şu bir tane de ortadan ısır, bitti.
Lütfen.
Tamam. Onu da kabul ediyorum.
<laughs>
Lina'ya artı.
Biraz yiyemeyeceğim.
Acılar babana gelsin. <laughs>
Acı yiyemeyeceğim ben yani.
Hep babaya. Hep baba kaybetsin.
Hadi 1, 2, 3.
Gene büyük geldi bana ya.
Büyük mü? Oley! Ver annem, bunu mu alıyorsun?
Onu ben alayım canım.
Hadi Lina.
Ya da sen al.
Tamam ver.
Sanki hangisi olduğunu biliyormuş gibi Lina.
Küçük! <laughs> Küçük geldi.
Lina'ya gene orta.
Git orta.
<laughs> Anneciğim ya, niye vazgeçtim verirken? Bak vermeseydin <laughs> küçük senin de.
<laughs>
Only you. Kaçma kaçma gel. Hadi seç şuradan güzel bir şey seç gel anneciğim.
Seç babacığım.
Allah'ım inşallah güzel bir şey.
Kötü de olur anneciğim. Bak bana küçük geldi güzel kızım hadi. <laughs>
İnşallah kötü bir şey çıksın.
İnşallah kızım. <laughs>
Ben burada bir orta olmuşum.
<laughs> Challenge'larda gerçekten acayip güzel bir şansım var ya.
Benim hiç şansım yok.
Arkadaşlar size doğru çeviriyorum.
Hele Taner <laughs> çok.
Ne çıktı?
Baksana büyükten başladı.
Ne çıktı arkadaşlar?
Bakayım. Oo!
Acı.
Acı çeşni. Bana ortada gelse yiyemezdim. Büyük de gelse zaten hayatta yiyemezdim. Ama küçüğünü yemeye çalışacağım çünkü çok acı yani.
Ben büyüğünü nasıl yiyeceğim?
Evet, yiyeceksin, yemezsen eksiği alır oturursun yani.
Çeşni hangisiydi ya?
<laughs> Şimdi hemen dolduruyoruz.
Hemen bir doldur canım. Benimkini al da öyle.
Önce Taner'le başlayalım.
Diğer kapağı var, onunla yapsana.
Oo, döküldü yere.
Tamam yeter yeter, ne yapıyorsun?
Dur.
Ben onu nasıl yiyeceğim ya acı biberi?
Şu kadar bir şey. Bir kepçe. <laughs> Bir kepçe acı baharat. Ya ben bile zorlanacağım yani şu çay kaşığında gerçekten.
Lina istemiyorsan yemeyebilirsin.
Lina, mümkün değil yiyemezsin.
Bir dakika bir bakayım.
Ha, masaya dökülenden tadına bir bak. Aç ağzını.
<laughs> Yok.
Ne oldu? Vazgeçti.
Tamam yine.
Lina'ya koymuyorum. Lina eksi. Ben yerinde olsam yerdim Taner. Yoksa kaybedeceksin yani. Arkadaşlar bakarsın yani çok senden maliyetli bir şey isterler. Sonra ne yapacaksın?
Arkadaşlar makul şeyler isteyin.
Şöyle arkadaşlar benimki de aldım.
Baba başarılar babacığım başarılar.
Nasılsın? Yedi mi? Nasıl?
Az bir şey yedim ama berbat.
Ay ben bunu nasıl alayım? Bir kere de dikeceğim ya.
Ben bunu yemiyorum ya. Bir tane eksi alayım ne olacak?
Aynen. Bu yenmez.
Çok şanslıyım ya.
Az yedim o bir kaşığı.
Yedim. Aa, gerçekten
Ben de yiyeceğim.
Bu mümkün değil.
cidden yani çok çok acı. Ama felaket de lezzetli bir baharat değil mi ya?
Oo.
Baba ikinci şeyin.
Acayip acayip lezzetli yani bütün baharatların tadı var içinde, süper bir lezzet.
Lezzeti batsın bu ne? Oo, gerçekten berbat acı.
Oh, mis oldu mis. Rukiye artı, Lina maalesef eksi anneciğim. Taner'e de büyük bir zevkle yine bir eksi.
Ya bu yenmez ya, mümkün değil.
Koca bir eksi. Yenmez. Yani şunu yedim ama şu an ağzım dilim giderek daha fazla yanmaya başladı.
O eksiği artıya çevirmek için
Evet benim ya.
Oh.
arkadaşlar yiyeceğim.
Ay canım benim, bundan sonraki çıkanı ye. Geliyor. Hop. <laughs> Ne oluyor ya?
Küçüğü de ben aldım. Şansa bak, gene büyük
Lina alabilir miyim?
Aldım.
çıktı bana ya.
Yine mi büyük çıktı?
Bu ne hep büyük.
Orta! Orta!
Küçük.
<laughs> Oley! Çok güzel oldu.
Küçük. Küçük yine küçük.
Oley! <laughs> Lina'ya küçük.
Şansa bak ya.
Taner ya gerçekten sendeki de nasıl bir şans ya. Kara talih.
Vallahi ya.
Gerçekten kara talih canım ya. Şuna bir bari like atın da mutlu olsun <laughs> arkadaşlar.
Sen?
Taner abime like diye de yazın yorumlara. Yazık günahtır. Anneciğim en kötüsünü seç kızım.
Bakalım.
Sana küçük çıktı.
Belki iyi bir şey çıkacak.
En güzelini seç.
Annem en kötüsünü seç.
En güzelini seç.
Nereden bilsin?
Kızım sana küçük çıktı, kötüsünü seç.
Güzelini seç.
Babaya büyük çıktı.
Olsun güzelini seç.
Babaya kıyamaz benim kızım.
Krema.
Ah iyi, oh.
Güzel.
Ay,
Yırttım.
Büyük gelse asla yiyemezdim.
oh, Ama bu haksızlık.
<laughs> Yırttım diyor.
Al Lina bu sana.
Bu senin.
Ama bu haksızlık.
Niye haksızlık?
O kremadan değil kızım,
Ama haksızlık.
O kremadan değil bu annem bu.
süt kreması.
Yemek soslarında, makarna soslarında falan kullanılan kremalardan. Çok yağlı. Iy.
Oo, tamam tamam tamam, daha ne Ya tamam, ne doldurup duruyorsun?
Ay gerçekten kötüymüş. Dur be, büyük ya seninki.
Dökülecek dökülecek.
<laughs> Hadi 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 dökülüyor.
Getir annem. Aferin be. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Biraz. <laughs> Az.
Yalan.
Anne doldurma.
Getir kızım.
Çok doldurma.
Küçücük zaten seninki verine.
Küçük çocuğuna küçük doldururum.
Dondurma gibi kızım.
Tamam.
Dondurma tadı var. Dondurma tadı var.
Ne
Hop.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Dur.
dersin?
Evet. Hadi. At ağzına. Minnacık. Onu da yiyemezsen yuh yani. Buraya niye oturdun o zaman? Mis gibi krema.
Kızım dondurma aynısı.
Evet, dondurma gibi.
Gerçekten çikolatadan güzel.
Ay. Bu da benimki. Nasıl anneciğim? Güzel mi?
Bence güzel. Kötü değil, çok kötü değil. Yani yenebilecek kıvamda.
<laughs> Tabii canım, ne varmış bunda?
Evet. <laughs>
<laughs> Bir ıh dedirttiriyor yani ama. Rukiye artı, Lina artı, Taner artı.
Artı, Lina artı, Taner artı.
Oo, iki tane eksim var benim.
Süper. Evet, Taner şimdiden kaybetti gibi bir şey. <laughs> Gerçi hiç belli olmaz, daha çok var yiyeceklerimiz. 1, 2, 3.
<laughs>
Ya ne anlıyorsun, aldım.
Bu da benim. <laughs>
Evet, o da seninki. Orta. Bana daha hiç büyük gelmedi değil mi? Süperim.
Küçük, Lina büyük.
Küçük, Lina'ya da büyük. <laughs> Ya öyle kaparsan öyle olur.
Gittim ben.
<laughs> Gittim ben.
<laughs> Portakal suyu.
Portakal suyu.
Aa!
Çak.
Şansa bak be. Bana ne gelmişti?
Sana küçük, bana da orta. Zaten ne zaman Taner'e küçük gelse.
Şansa bak ya. Şansa bak ya.
<laughs> Ne zaman küçük gelse çok güzel bir şey çıkıyor.
Şimdi büyük gelseydi bari.
Anne bu da çok mu büyükmüş acaba?
Büyük yarışması bu kızım.
Ama
Taner getir canım. Senin de dişinin kovuğunda kalacak ama. Ne yapalım?
gerçekten ya.
<laughs> Al, bu da Taner'inki arkadaşlar. Mini minnacık küçücük.
Değişelim mi Lina?
Benimki tam ayarında. Süper.
Oo, çok da güzelmiş.
Zorlandın mı Taner?
Çok zordu ya.
Çok zordu değil mi?
Hadi sen de hızlı ol biraz.
Asıl ben zorlanacağım.
Portakal suyu be, neyini zorlanacaksın? Tap tatlı hem de.
Benimki de tamam. Şimdi sabaha kadar Lina'yı bekleyeceğiz galiba.
Ama böyle tortular var ya, onları sevmiyorum ya.
Ne güzel anneciğim, vitamin posası o.
Hızlı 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 hızlı.
Aferin aferin. Bravo!
Tebrik ederim kızım.
Gerçekten ama şurada nerede baksanız 2,5 su bardağı falan su var yani.
Sevdiğin şey çıktı. Daha ne istiyorsun kızım?
Herkese artı.
Seç. Önce Lina seçsin bir tane.
Hop.
Önce ben seçeyim bir tane.
Bakayım bir göbeğe.
Tamam al.
Oo, <laughs> göbeğe bak.
Tamam.
Bakıyorum.
Çok şişmiş.
İkinci bana.
Bu da benim.
Bu da benim.
Orta.
Büyük.
Küçük.
Lina'ya da küçük.
Lina'ya da küçük.
Şey, hadi bakalım.
Hadi annem çok güzel bir şey seç annem. En güzelini.
Zor bir şey gelsin.
Ay ne geldi?
Karpuz.
Karpuz! Karpuz! <laughs>
Gösterelim. Şansa bak ya.
Anneciğim. Karpuz çıktı diye sevindim ama yani bu da bayağı bir büyükmüş ya.
Benimki ince dilim orta. Lina'ya küçük.
Yani bu kadar yemeğin üstüne şimdi karpuz nasıl yiyeceğim bu kadar bilmiyorum ama hadi.
Yiyeceksin. Yemeyebilirsin.
Yiyeceğim. Niye yemeyecekmişim? Kaybedeyim diye hemen yemeyebilirsin <laughs> diyor. Gerçekten zor olacak ama ya benim işim.
Çok zor.
Çok zor çünkü çok büyük. Bir de çok şişirici bir şey bu. Zaten şiştik şimdiden.
Yiyebilecek misin, emin misin?
Bilmiyorum ki, deniyorum ama çok şiştim ya.
Ya al bir eksi al canım, ne olacak?
Alsam mı ki bir eksi? Ay dayanamayacağım ya.
Anne babamda 2 eksi var. Bende de bir eksi var.
Bir tane de bende mi olsa ki? Yok ya, istemiyorum eksi meksi.
Olsun olsun.
Sizin için yiyeceğim arkadaşlar.
Ne olacak?
Olsun sana bir eksi.
<laughs> Yemeyeceğim. Hayır, yiyeceğim.
İyi tamam patla anne. Sağlığından önemli sanki.
<laughs> Patlatmaz annem, iyidir karpuz, bir şey olmaz. Gerçekten bir ay karpuz görmek istemiyorum.
Patladın anne, yetmez mi o dilim için yeter.
Yaz canım artı. <laughs>
<laughs> Tebrikler.
Ben bu oyunu size verir miyim be?
Duydu ne alacağını. Arkadaşlar makul bir şeyler isteyin.
Oh. Arkadaşlar yazın, en güzel şeyleri yazın. Bakın ne kadar büyük bir şey yedim. Ay lütfen küçük. Büyük bir şey gelirse nasıl yiyeceğim?
Bir ek seçeceğim ben. Bir ek seçeceğim. Hadi Lina.
Orta.
Al.
<laughs> Büyükten iyidir. Orta.
Bana herhalde büyük.
Hadi büyük.
Küçük.
Oley! Taner'e büyük.
Vallahi gene büyük ya.
<laughs> Salça.
Oo, nasıl yiyeceğiz?
Oo! Ay! Lina'nınki basit.
Çok büyük.
Ya normal koy. Çok tepe.
Normal işte. <laughs> Kepçeyle. <laughs>
Ama tepeleme değil daha iyi.
Ay vallahi.
Bari ekmeğe falan sürsek ya.
Ben bu oyunu kaybetmek istiyorum arkadaşlar.
Kaybet anneni.
Yok yani bir çorba kaşığı domates salçası yiyemem. Biber salçası olsaydı denerdim ama bunu yiyemeyeceğim. Bu kadar karpuzun üstüne bunun kokusu şimdiden başımı döndürdü.
Hadi Lina yiyelim, artıları alalım.
Ay, başla bakalım al.
Sen dur da ye.
Eksi al, eksi.
Sen bir ye de.
Hadi yiyelim, artıları alalım.
İlk eksimi alayım. Ne yapayım yani?
Ya bu arada bir şey diyeceğim anne. Ekmeğe sürüp yesek.
Seninki çok küçük anneciğim, at ağzına.
Ben yedim bile.
Anne. Hayır ekmek.
<laughs> Kapat ağzını. <laughs>
Eksiği duyunca ağzını kapat baba.
Ağzını kapat. Eksiği duyunca korkudan ne yapacağını şaşırdım.
Rukiye Hanım.
<laughs> Hayır, ekmek deyip ağzına atıyor.
Yedim vallahi.
Hadi kızım. Taner bir kaşık şeyi nasıl yedin ya?
Ne yapayım? Bunu yerim.
Ay, <laughs> sırf yenilmemek için var ya.
Sen bir koca karpuz yedin. Nasıl ya?
Yani seninki domates salçası.
Kabağı yiyemedim ama.
Kabakta ne var? Ne güzel kabak. Yedin mi? Bravo kızıma. Aferin.
Seninkinde bir şey yok Lina.
Seninkinde ne var?
<laughs> Naz yapıyorsun şu an. <laughs>
Evet. Lina artı, Taner artı. İnanmıyorum. Bir kepçe salça yedi Taner ya.
Hadi.
Attım.
Ha, bana kalmıyor ki.
Bir dakika, bir dakika.
Ya yapma şunu. Aldım ben.
Ha, bu da benim.
Oley! Küçük.
Büyük.
<laughs> Küçük geldi.
Büyük kesin büyük yani, açmama gerek yok.
Babana orta.
<laughs> Alina'ya büyük geldi.
<laughs> Ay canım benim ya. Büyük mü geldi kızıma?
Güzel bir şey ya.
Tahin. Tahin geldi. Ben yedim.
Öyle yaptığım o kadar.
<laughs> Yalnız pekmez de güzel oluyor. Tek başına da yani bilemedim. Yemeyeceksen şimdiden koymayın.
Yok anne, koy koy. Yok koy
Yok, yiyemez.
Emin misin?
koy.
Bence yiyemez. Ben olsam yiyemem.
Koy koy.
Koyuyorum.
Kızım ben olsam yiyemem. Bence yeme.
Koydum.
Tamam. Dökülmek üzere.
Bence yersin. Ne var ki bunda kızım ya?
Bence yiyemeyecek.
İç gitsin ilaç niyetine anneciğim.
Bence yeme.
Niye yeme diyorsun ya? Ne oldu?
Yiyemez ki, mümkün değil. Ben bile yiyemem.
Yiyemedi.
O kadar da kötü değil canım, abartma.
İstersen seninkini pekmezle koyayım.
Pekmez olur.
Yer misin kesin mi?
Tahin pekmez olsun anneciğim.
Yer misin öyle?
Yerim.
Lina çocuk olduğu için ona inisiyatif geçiyorum. Tahinini yine bir kepçe koyuyorum ama içine pekmez karıştıracağız arkadaşlar. Bunu tek başına yemek çünkü bir çocuk için gerçekten çok zor.
Ve bu da çok faydalı arkadaşlar.
Bir kepçe çok faydalı.
Siz de tüketin.
Kesinlikle siz de tüketin. Bunu yiyebilirsin bence. Kaşık kaşık yersin, tamam.
Ama böyle mükemmel oluyor işte.
Böyle çok güzel işte. Al annem. Kaşığınla ye.
Ben nasıl yiyeceğim ya?
Yersin yersin.
Sen yedin mi?
Ben daha yemedim.
Süslü süslü oldu.
Benimki küçük canım, her halükarda yerim. <laughs>
Tamam, çok koyma. Mecbur yiyeceğim.
Yiyecek misin? Bence bırak. Ne oldu? Nasıl?
Ya güzel de.
Keçe gibi.
Aynen.
<laughs> Keçe gibi tek başına. Ben şanslıyım ya. Ne zaman istemediğim bir şey gelse hep küçük geliyor.
Sen zaten şanslısın.
<laughs>
Tahinle pekmez karışınca çok güzel olmuş. Ben bunu yiyorum.
Tabii çok güzel anneciğim, yersin.
Vallahi çikolatadan güzel karıştırınca kızım.
Her şeyden güzel. Rukiye artı, Taner artı, Lina göreceğiz.
Bana artı. Belli anne, yiyorum.
Helal be Lina. Asla yiyemez diyordum. Gerçekten yedi, bravo yani. Hem de büyük kepçeyle. İşte bu benim kızım. Bu kimin kızı? Bu benim kızım. <laughs>
Lina'ya da kocaman bir artı arkadaşlar.
Yıldızlı artı.
Yıldızlı artı, gerçekten yıldız koyuyorum bunun yanına. 3 yıldızlı artı. Seç kızım güzel bir şey. Al onu.
Hadi o kaldı. <laughs>
Ne kaldı sana? Ay büyük geldi bana.
Oh oh nihayet. Bana küçük.
Küçük mü sana? Linoşuma da orta.
Orta. Orta iyidir yani.
İyidir tabii kızım, büyükten iyidir.
Şu an seçiyorum, inşallah iyi bir şey gelir.
Hadi bakalım. Sirke.
<laughs>
Büyük sirke. Gerçi içilmeyecek gibi değildi. Bir kere daha bir oyunda içmiştim bunu.
Sirke güzel ya.
Sadece ekşiydi yani, limon gibi bir şey. Değişik bir şey değil yani. İçerim.
Evet, içelim.
İçeceğim. Bağışıklığı da güçlendiriyor. Çok da sağlıklı Lina'cığım. <laughs> Lina dona kalmış.
Ne yapalım biliyor musun anne?
<laughs>
Ben bunu İçmeyeyim, eksi alayım.
Yok kızım iç, gerçekten limon. Limonla aynı.
Her zaman sirke.
Buyurun Taner Bey. Lina kabul etmedi arkadaşlar. Sirkeyi eksi alsam da olur içmeyeceğim dedi. Ben acaba içebilecek miyim bilmiyorum yani.
Ben çok severim sirkeyi. Ve çok da faydalı.
Dur bir tanem kolumu alayım. İçtin mi Taner?
E tabii, ne var ki bunda? Doldur doldur.
Ya neyi doldur doldur ya?
Bize gelince tepeleme.
Dökülüyor, görmüyor musunuz arkadaşlar? Tepeleme doldurdum.
Oo.
İçeceğim yani, eksi almak <laughs> istemiyorum. Bir kepçe de sirke mi içilir ya? Suya karıştırsam neyse ne güzel oluyor.
Cezaları sen yazdın.
Ay çok kötü kokuyor.
<laughs> Bak bir bak annene bak. <laughs> Sen nereye?
Ah.
<laughs> Lina da kaçtı sirkeden. <laughs>
Olsun ne güzel. Oh. Aa, bunun inişi gerçekten acayip hissediliyor ya.
Yaka yaka.
Yaka yaka iniyor. Şu an tam buramda. Tam mideme iniyor yani.
Ben bundan yapamaz dedim ama yaptı.
Lina çıkabilirsin kızım. Bitti sirke olayı, gel. Kokudan kaçtı. Lina eksi, Taner artı. Karıştır. Attım. Ay. <laughs> Orta. İdare eder.
Küçük, Lina'ya büyük.
Ay.
Annene gelseydi büyük.
Güzel bir şey ya.
Hadi.
Arkadaşlar açıyorum.
Çiğ köfte.
Oo!
Ama o çok anneciğim, çok fazla. <laughs> Buyurun efendim.
Yiyebilecek misin babacığım köfteyi?
Ama bir dakika, benim 3 ise büyüğün 6 olması lazım. Bir tane daha alıyorum. 6.
Anne var ya 7 oldu.
Yok kızım.
Evet, 7 oldu.
Ha 7 mi oldu? Bir tanesi elindeymiş, pardon.
<laughs> Hiç kaçmaz kızımdan.
<laughs> Canım benim ya. Bir de limon getirebilir misin canım ya? <laughs>
Baba limon, bana da limon lütfen.
Hayır, o zaman ne anlamı kaldı?
E niye, güzel güzel yiyelim şurada, ne var?
Bence de limon istiyorum.
Senin bir taneydi tabii, aldın attın hemen ağzına.
Tamam. Benimki bitti. Bana artı yazabilirsin.
Ben yiyebileceğim sanırım.
Emin misin kızım? Gerçi sen onu yersin. Senden umudum var yani.
Annem hepsine sık anne.
Al canım benim, sıktım.
Sen niye sıkıyorsun ya?
Niye sıkmayayım ya, ne var? Sanki çiğ köftenin yarısını alıp atıyor muyum? Ekleme yapıyorum. Daha fazlasını yemiş oluyorum değil mi?
Sen bir eksi alsana, yeme ya.
Hayır, yiyeceğim.
Babacığım istemiyorsan yemeyebilirsin. Kendin bilirsin.
İstemiyorsan yemeyebilirsin ama acı çiğ köfte değil zaten bu.
Çok acı değil, evet. Azıcık.
Çok acı değil, aynen.
Lina da çok seviyor zaten.
Yiyebilir yani. Çok da seviyor. İşte bu ya. Böyle bir şey yok ya.
Tebrik ederim kızım.
Gerçekten yedi yani. Bravo.
İnat etti yiyeceğim diye.
İnadından yedi vallahi. <laughs>
Ama yiyeceğim demiştim ben sana, oraya bir artı koy demiştim yani.
Helal sana, hak etti.
Evet, şimdi sana koca bir artı. Yine hem de yıldızlı.
3 yıldızlı.
3 yıldızlı.
Oyuncağı hak etti kızım.
Kesin. 1, 2, 3.
Kesin.
<laughs> Lina'ya gene.
O da sana kaldı, al anneciğim.
Al bakalım.
Orta. <laughs> Hep ortadan gittim bugün.
Büyük ya.
Küçük.
Büyük mü? Süper. Süper annem.
Lina'ya küçük kaldı.
Küçük geldi.
Seçiyorum, direkten seçiyorum.
Hadi kolay bir şey. Oo, nar ekşisi.
Nar ekşisi.
Ben onu büyük nasıl yiyeceğim?
Ben ortasını yerim. Küçüğünü zaten Lina bayılıyor nar ekşisi. Oo, hem de çiğ köftenin üstüne nar ekşisi.
Süper olur.
Süper gider. Bu da sonu olsun diyor Lina.
Evet yeter.
<laughs> Çünkü
Patladım patladım.
<laughs> Çiğ köfteden sonra.
<laughs> gerçekten aynen. Yalan değil yani, benim de hiçbir şey yiyecek halim kalmadı.
Anne.
Şunu tepeleme yapma diyoruz.
Anne kalayım.
Tamam canım gel.
Aa.
Bu da son zaten.
Sana çiğ köftenin üstüne iyi gider Lina'cığım. Al.
Küçük aldın mı?
Al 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 al. Ne oldu ya?
Çok da kötü değilmiş.
Ben mecburen içeceğim, bir eksim var. Bir eksim daha olursa Taner'e yenik düşerdim. Eşit olurduk. Mecbur içeceğim yani.
Ben işte birazı damladı, çok koyduğun için damladı.
Çok yoğunmuş. Çak annem. Bir oyunu yine ikimiz kazandık. Kızımla beraber.
Nasip ben de kazandım.
Benim bir eksim var. Taner'in iki eksisi var. Fakat Lina'nın iki tane yıldızlı artıları var.
Evet, Lina kazandı kesinlikle.
Yani Lina'yı zaten yenildi sayamayız Taner yani. Bizimle beraber yarıştı çocuk yani bu yaşında.
Evet. Evet, helali var. Çiğ köfteyi de çok sevdi.
Kesinlikle onu yenilmiş diyemeyiz. Lina sen oyuncak hakkını kazandın. Taner sen 24 saat evet videosu yattı canım. Onu bir gün karşılıklı olarak oynamaya devam.
Ne yaptık vallahi ya.
<laughs> Arkadaşlar benim ödülümü de yorumlarda bekliyorum.
Arkadaşlar makul bir ceza.
Ne olur şöyle beni şaşırtacak, abartı, çok güzel, beni çok mutlu edecek ödüller yazın arkadaşlar.
Makul olsun, abartılı bir şeyler olmasın.
İçinden bir tanesini seçeceğim ve yazanın ismini okuyacağım arkadaşlar videoda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.